Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahil vahidil kahhar. Vessalatu vesselamu ala nebiyyinel muhtar ve ala alihi ve ashabihil ebhar ve ala cemi'il enbiyai vel murselinel ebrar. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak günümüzü, günlerimizi, ömrümüzü bereketli eylesin. Rızası istikametinde yaşamayı hepimize nasip eylesin. Evlerimizi istediği şekilde ihya etmemizi hepimize nasip eylesin. Ailelerimize huzur, bereket versin ve bir ömür boyu İslami bir aile olarak yaşamayı bizlere nasip eylesin inşallah. Aileyi konuşacağız. İslami bir ailede, bilinçli bir ailede olmazsa olmazları konuşacağız. İslami bir ailede olmazsa olmazlardan birisi sahiplenme. Ne demek? Benim diyebilmek. Şimdi bu konuda erkeklerden daha ziyade sanki hanımlarda biraz sıkıntı var. O sıkıntı şudur. 10 senedir evli olduğu halde halen baba evini düşünür. Oldu mu şimdi? Sahiplenme olmadı işte. Baba evi, baba evinde kaldı. Baba evi, ana evi evlendiğin gün bitmiştir artık. Bir şeylere ihtiyaçları olduğunda zaten yanlarında olmak zorundayız. Yani sıkıntıları olursa çözmek zorundayız. Ama ikide bir baba evi, baba evi demek doğru değil. Çünkü sen artık kendi evinin hanımı, annesisin. Kendi evini sahipleneceksin. Yani kendi evini 10 kez düşünecek, babasının evini bir kez düşünecek. Şimdi babalar bana kızacak ama kızsınlar, yapacak bir şey yok. Çünkü bu bir hakikattir. Aileler arasındaki sıkıntıların şöyle bir analizini yaptığımızda şu nedenlerden kaynaklandığını görürüz. İşte sen benim babamı sevmedin. Sen benim anneme şöyle dedin, annem geldi yüzünü ekşitti.
İyi de bir insan herkesi sevmek zorunda değil ki, sevmeyebilir. Adam kayınbiraderini, kayınbabasını sevmez mesela. Dolayısıyla sevmeme hakkı var. Sevmek insanın elinde olan bir şey değil. Bu meseleyi bundan dolayı evde huzursuzluk meselesi yapmamak lazım. Şimdi hanım diyor ki, kardeşim evleniyor. Koca da diyor ki, tamam Allah mübarek eylesin, ne yapalım? Hanım diyor ki, işi gücü bırakacaksın 10 gün, benim kardeşimin evliliğiyle uğraşacaksın. Böyle saçmalık mı olur Allah aşkına? Ben kendi kardeşimin evliliğine 10 gün ayırmıyorum. Peki senin kardeşinin evliliğine 10 gün ayırırsam benim kardeşime haksızlık olmaz mı? Şimdi bu noktada biz aile isek eğer, senin için gözetilecek yer kocanın evidir. Sen bunu gözettiğin zaman koca da gerekeni yapacaktır, yapmak zorundadır. Onun için eğer biz sahiplenme noktasında taşları yerine oturtturabilirsek, aileler arasındaki huzursuzluğun büyük bir bölümünü çözmüş oluruz Allah'ın izniyle. Onun için evlilikte sahiplenme çok önemlidir. İslami bir ailede olmazsa olmazlardan birisi hüsnü zan. Ne demek hüsnü zan? Art niyetli düşünmemek, olumsuz düşünmemek demek. Aslında zan başlı başına kötü bir şey değildir. İslam'ın bilgi sisteminde zan bir bilgi çeşididir. Yani insan zanda bulunarak bazı bilgiler elde edebilir. Onun için İslam alimleri zannı ikiye ayırdılar. Su-i zan, hüsnü zan. Su-i zan, art niyetli, hep olumsuz düşünmek. Hüsnü zan, güzel düşünmek. Şimdi aileler arasındaki ilişkilerde bence sen böyle düşündüğün için söyledin gibi suizanda bulunmak değil, tam aksine ben zannetmiyorum. Art niyetli düşüneceğini zannetmiyorum. O art niyetli söylememiştir deyip hüsnü zannı esas almak gereklidir. Bunu hanım kocası için düşünebilir, bey hanımı için düşünebilir. Ya hanım böyle söyledi ama ben zannetmiyorum art niyetli olarak söylediğini. O Hüsnü zan, yani güzel düşünerek söylemiştir. Belki ben öyle anlıyorumdur. Zannetmiyorum art niyetli konuşacağını, söyleyeceğini, düşüneceğini demek lazım. O yüzden biz kardeşlerim niyet okuyucusu değiliz. Bir Müslüman niyet okuyucusu olamaz. Sorarlar adama, yardım da kalbine mi baktın? Nereden anladın? Nasıl bunu düşünebiliyorsun? O yüzden ailede her zaman suizan olursa, yani hep art niyetli düşünce olursa, o aile yara almaya başladı demektir. Ne olursa olsun hüsnü zan, güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır. Bilinçli bir ailede, İslami bir ailede olmazsa olmazlardan birisi şudur: öfke. Evet, olmazsa olmazlardan birisi gadap, öfke. Bakınız, Hazreti Mevlana'nın şu sözüyle bu başlığı devam ettireyim. Hazreti Mevlana diyor ki, bana benden olur her ne olursa, başım rahat eder dilim durursa. Evet. Şimdi bir soru sorarak devam edeyim. Çocukluğunuzda, gençliğinizde babanızın aile içerisindeki uygulamalarına, prensiplerine kızdığınız oluyor muydu? Oluyordur ve olmuştur muhakkak. Peki ikinci soruyu sorayım. Babanızın sizi kızdıran prensipleri, artık nelerse onlar, şimdi siz onları yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz? Muhakkak yapıyoruzdur. Peki üçüncü soruyu sorayım. Seven insan sinirlenir mi? Sinirlenmez dediğinizi duyar gibiyim, benim güzel kardeşlerim. Ama ben size farklı bir şey söyleyeceğim. Hayır. Seven insan sinirlenir. Çünkü sinirlilik bir haktır. Yani sinirlilik bir insan hakkıdır. Yani bazen bardaklar havada uçuşabilir. Şimdi bakınız, en güzel bir aile düşünelim. En güzel bir aile. Kavgasız olur mu? Olmaz. Tuzsuz yemeğe benzer. Peki kavganın olabilmesi için de öfkenin biraz kabarık olması lazım. Yani insan gülerek kavga eder mi? Etmez. Ne zaman kavga eder? Kan beynine sıçradığı zaman.
Bundan dolayı bizim sinirlenme hakkımız var. Yani size toz pembe hayallerden ibaret bir evlilik anlatmayacağım. Bir realiteyi konuşuyoruz biz. Dolayısıyla kardeşlerim, insan isek eğer sinirleneceğiz. Eşlerimizin de sinirlenmeye hakkı var. Yüz asmaya hakkı var. Yani bir gün evde somurtma hakkımız var. Yani eşler niye somurtuyorsun diyemez. Canım istiyor. Ama bu somurtmayı bir ömür boyu her gün yaparsak o zaman sıkıntı olur. Bir gün olabilir, ikinci gün de olabilir. Ama bir ömür olmaz. Yani hayat tarzı haline gelmemeli. Ayda birkaç gün olması gayet doğaldır ve normaldir. Çünkü akşama kadar iştesiniz. Çekler, senetler, sepetler, alacaklar, verecekler, borçlar, tartışmalar, anlaşmazlıklar vesaire. Bütün bunlara rağmen akşam eve geldiğinizde güle oynaya geliyorsanız, eve bu şekilde gidiyorsanız siz gerçekten büyük adamsınız. Ama her zaman bunu yapmak mümkün değildir. Şimdi onun için kardeşlerim, bizim de eşimizin de saldırı hakkı var. Bu madde biraz sıkıntılı madde olduğundan iyice anlaşılması için birkaç örnek vermek istiyorum. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün hanımlarıyla kavga ediyor. Kavga ettikten sonra diyor ki ben sizi Allah Resulüne bir şikayet edeyim de sizin aklınız başınıza gelsin diyor ve Allah Resulü'nün evine geliyor. Bir de bakıyor ki evde bağırmalar, çağırmalar, Ayşe anamız bir taraftan bağırıyor, Hafsa anamız bir taraftan bağırıyor. Eyvah diyor ya, bu neyin nesidir diyor, bu nasıl iştir diyor. Peygamberin evi meğer diyor benim evimden daha kötü durumdaymış. Ve geri dönüp gidiyor. Tabii daha sonra bunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kendisi anlatıyor. Ya Resulallah, böyle böyle bir durum oldu. Ben de size şikayete gelmiştim. Geldim ki evde sizin eviniz benim evimden daha kötü durumda ya Resulallah deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ev halidir Ömer, ev halidir.
Evet. Yani kardeşlerim, hani zaman zaman beyler de kadınlar da bu adam, bu kadın beni deli etti demelidir. Kadın kocası için bunu demelidir. Bu adam beni deli etti. Bey de hanımı için bunu demelidir. Bu kadın beni deli etti. Çünkü deli olmadan, fırtına olmadan sükunet olmaz. Yani ne demek istiyorum deli olmadan, fırtına olmadan sükunet olmaz? Bakın dikkat ettiyseniz her kavganın sonu güzel oluyor. Bir de işin şu boyutu var. Evde kavga olmazsa dışarıda başkasıyla kavga edecek. En iyisi mi? Gelsin evde benimle kavga etsin. Olur ya dışarıda gider başkasıyla kavga eder, başına iş açar, başına bir şeyler gelir, Allah muhafaza. O yüzden gelsin evde benimle kavga etsin, dışarıda kavga yapmasın diye düşünmek aslında nedir biliyor musunuz? Aynı zamanda eşlerin birbirlerine elbise olmasıdır. Evet. İşte bu tarz şeyler olduğu zaman bunlar hayatın sonu olarak anlaşılmamalı. Olmaması için çabamız olsun ama olduğu zaman da hayatın sonu değil. Ayşe annemizin, Efendimizin huzurundaki öfkesini size anlatayım. Hazreti Ayşe anamız bir ilim talibesidir, bir muallimedir. Onun işi, gücü ilimdir. Bundan dolayı da ne yemek yapmayı bilir ne de ev temizliğini sever. Hayatı boyunca da zaten yemek yapmamıştır. Safiye validemiz ise yemekte çok mahirdir. Yemekte çok mahirdir. Hazreti Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Safiye radıyallahu anh'ayı güzel yemek yapan Safiye validemiz gibi, Safiye gibi güzel yemek yapan görmedim diyor Ayşe annemiz. Ve bir defasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe annemizin evindedir. Safiye validemiz de kendi evinde yemek yapmış, almış gelmiş. Ayşe annemizin evine, Peygamber Efendimiz'e yemek getiriyor. Safiye validemiz elinde tepsi içeriye girince Efendimiz de karşıda oturuyor. Safiye validemizin yemek getirdiğini gördüğünde gülmeye başlıyor, seviniyor, keyifleniyor. Ayşe annemiz Efendimizin Safiye validemizin yemek getirmesine keyiflendiğini görünce birden kıskanıyor.
Kıskanıyor, o kıskançlıktan dolayı kendini kaybediyor, tepsiyi alıyor, yere çalıyor. Peki bu durum karşısında sizce Efendimiz'in tavrı ne olmuştur? Aleyhisselatü Vesselam'ın. Evet, Efendimiz'in tavrı sadece gülmek. Efendimiz gülmeye başlıyor, gülüyor. Sonra Ayşe annemiz diyor ki, bu hareketinden dolayı öyle pişman oldum ki, dedim ki ya Resulallah, yaptığım bu hareketin kefareti nedir? Efendimiz buyurdu ki, Ayşe, tabağa tabak, yemeğe yemek. Evet. Hazreti Ayşe, ya Resulallah, tabak kolay da yemeği nasıl yapacağız? Efendimiz buyuruyor ki, Safiye sana yardım etsin. Yani aralarındaki kırgınlığı gidermek için bir muhabbetin oluşması için zemini böyle hazırlıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve yapıyorlar, bir daha yemek pişirip getiriyorlar. Size peygamberin evinden bahsettim kardeşlerim. Hatayı yapan Hazreti Ayşe gibi bir insan. Hiçbirimiz Efendimiz gibi olamayız. Onun ayağının tozu da olamayız. Ne de hanımlar Hazreti Ayşe'nin ayağının tozu olabilir. Ama Hazreti Ayşe'de de böyle bir tavır var. İnsan ve kadın, kadın fıtratı, kıskançlık var kadında. Dolayısıyla bir Müslüman ailede de saldırı hakkı, sinirlenme hakkı vardır her zaman. Ama bunu dedim diye gidip evde böyle tabak çanak kırmayın. Bu saldırı hakkını makul seviyede tutarak, haddi aşmayarak evliliği yürütmeliyiz. Evet, eğer bu madde olmasaydı bizler tahammülde, hüsnü zanda, uyumlu olmakta, uzlaşmada çok sıkıntı çekerdik. Hiçbirisini başaramazdık. Evet. İşte ama gadap, öfke maddesi kurtardı bizi. Dolayısıyla saydığım bütün bu maddelerin hepsinin bir sınırı vardır. Bunu da unutmayalım. Sınırsız bir şey yoktur. Her şeyin bir sınırı vardır. Biz o sınırları da Kur'an ve sünnetin çizdiği şekilde hududullah çerçevesinde yaşıyoruz.
Hüsnü zannın sınırı aşan tarafı zillettir. İnsan zillete mahkum olur mu? Sinirliliğin sınırı aşan tarafı zulümdür. İnsan zulme rıza gösterir mi? Dolayısıyla sınırları koruduktan sonra sıkıntı yok. Bu sınırları da bizim korumamız lazım. Evet, diğer bir başlık hedef. İslami ailede olmazsa olmaz hedef birlikteliği. İdeal birlikteliği. Şimdi diyelim ki beyin hedefi başka, hanımın hedefi başka olursa uzlaşma olur mu? Olmaz. Daha da somut bir örnek vereyim. Bey diyor ki benim oğlum alim olsun. Yani beyin böyle bir hedefi var. Hanım da diyor ki yok, benim oğlum mühendis olacak. Ve bunu çocukların yanında konuşuyorlar. İşte alın size bir şahsiyet kaybı. Çocukta bir şahsiyet kaybı. Bey hanımıyla bu hedefini paylaşmışsa eğer, hanım o hedefte bir birliktelik oluşturmak zorundadır. Evet, birliktelik oluşturmak zorundadır. Eğer birliktelik oluşmamışsa kesinlikle ortaya sağlıklı bir mahsul çıkmayacaktır. Dolayısıyla bu birlikteliği ne yapıp edip sağlamak durumundayız. Bu birlikteliği sağlarsak eğer, işte o zaman aynı yolda yürüyen bir bedenin iki ayağı oluruz. Biri sağ ayak, biri sol ayak olur. Ama tam tersi olursa, biri sağa yürümeye çalışır, diğeri sola yürümeye çalışırsa yerlerinde sayar dururlar. Aile demek aynı beden demek. Onun için de hedef birlikteliği çok önemlidir. İslami ailede, bilinçli bir ailede olmazsa olmaz şartlardan biri de nedir? O da kaynak birlikteliği. Aynı kaynakta buluşma. Yani hedefi, ideali sağlayacak önemli bir maddedir bu. Evet. Bunu elde edebilmek için aynı kaynaktan beslenmek, aynı potada pişmek. Peki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'a, Kur'an'a hizmetkar yetiştirmek için açmış olduğu Darül Erkam'a sadece erkekleri niye almadı?
Aslında Kur'an'a ve İslam'a hizmet etmek sadece erkeklerin yapacağı bir iş olmasına rağmen Darül Erkam'da ilk 45 talebeden 13 tanesi hanım. Neden? Çünkü hanım o havuza gelmezse eğer, dikkat edin, 3 ifade kullanacağım. 1 duygu, 2 düşünce, 3 eylem birlikteliği sağlanmaz. Hepimiz İslami camianın içerisinde yetişmiş insanlarız. Fakat siz ve eşiniz, dininiz İslam olmasına rağmen sizin beslendiğiniz kaynak farklı olsa, eşinizinki farklı olsa, kaynak çatışmasından dolayı duygu, düşünce, eylem birlikteliği o ailede sağlanmaz. O halde ne yapmalı? Eşler aynı potada pişmeli ve bir şekilde havuzları birleştirmeli. Yani ya siz gidin onun havuzuna, kaynağına ya da onu getirin kendi havuzunuza. Bir şekilde onu ikna edip kendi havuzunuza, kendi kaynağınıza getirmekten başka çaresi yok. Hanım başka cemaatte yetişmiş, erkek başka bir cemaatte yetişmiş olduğundan dolayı hassasiyetler farklı ve biri çekiyor kendi tarafına, diğeri çekiyor kendi tarafına. Bakın yaşanmış bir olayı anlatayım. Bir telefon geliyor. İki genç evlenecekler. Düğün tarihi belli olmuş. Fakat damadımızın şeyhi demiş ki, ben bir rüya gördüm. Muharrem ayında yapılan düğünlerde hayır yoktur. Şimdi kızın annesi diyor ki, hocam ne yapalım? Ne yapacaksın? Madem işin bidayetinde şeyhin rüyasıyla amel eden bir adam var, o zaman bitir gitsin. Niye? Çünkü yarın şeyh görecek başka bir rüya, o zaman al başına bir dert. Dolayısıyla bu uçurumu kapatmak için işte aynı kaynakta birleşmek lazım. Yani havuzu birleştirmek lazım. Havuz birleşmeyene kadar o evlilik sağlıklı yürümez. İslami bir ailede, bilinçli bir ailede olmazsa olmazlardan biri de kardeşlerim sabırdır, sabır. Sabır nedir? Bir Arap atasözü var. Gerçi bunu hadis diye söylüyorlar ama Es-sabru miftahul ferac. Sabır başarının anahtarıdır.
Evet. Biz eğer aileyi ayakta tutma konusunda başarmak istiyorsak sabredeceğiz. Fakat sabır böyle elimizi kolumuzu bağlayıp zillete düşmek değildir. Bu cümleyi sakın unutmayalım. Peki sabır nedir? Sabır, hak ve hakikat adına, hak ve hakikat namına direnmektir. Bakın benim güzel kardeşlerim, insan ancak Allah'ın tahammül göstereceği bir varlıktır. İnanın insana Allah'tan başka hiç kimse tahammül gösteremez. İnsanların şöyle yapıp ettikleri suçlar bizlere bırakılsa ve biz ceza verecek olsak, yani Allah bize böyle bir yetki verse, biz yeryüzünde bir tane insan bırakmayız. Evet. Ama Allah kendisine yapılan haksızlıklara, isyanlara, saygısızlıklara tahammül ediyor. Bir şey demiyor. Madem Allah bizim hatalarımıza tahammül ediyorsa, biz de insan olarak aynı çatı altında yaşadığımız insanlara, ailemize tahammül edeceğimiz zamanlar olacaktır. O halde sabredecek ve sabrettiği oranda da sevapları, ahirete yönelik mükafatları artacaktır inşallah. İşte benim güzel kardeşlerim, saydığım bu maddeler bize nasıl bir İslami aile, nasıl bir bilinçli aile sorusuna verilen cevaplardır. Cenab-ı Hak bu öğrendiklerimizi inşallah unutmamayı